Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle Temmuz ayını planlayacağız ve hemen bütçeme dahil ettiğim, daha doğrusu maaşımdan bütçe olarak kullandığım miktarı size söyleyeyim. O da iki bin iki yüz otuz beş euro. Yine her zamanki gibi uzun vadeli birikimimi ayırdım. Video haricinde ve şimdi sizinle sadece bu bütçeye bakacağız. Yani hayatımı devam ettirdiğim miktara diyelim. Bu ay birazcık zor geçecek, zorlu geçecek. Çünkü hem diğer ayı eksi, büyük eksiyle kapattık biliyorsunuz. Tatilde, tatil kategorisinde birazcık plansız şekilde fazla harcadım. Yani beni bekleyen birkaç harcama var. Onları da sizinle paylaşacağım. Ama öncelikle sabit giderlerimize bir bakalım. Sabit giderlerde de maalesef ki bizi zorlayacak şeyler var. Gelince zaten her şey bir arada gelir ya. O yüzden e, sabit giderlerde de bir yükselişimiz var bu ay. Ama öncelikle kirayla başlayalım. O zaten geçen ay yükselmişti. Elektrik, doğalgaz aynı kaldı. altmış ve elli euro olmak üzere aidatlarımı ödüyorum. İnternet, ev interneti yirmi dört euro, telefonum için yirmi euro ödüyorum. Netflix on dört euro, Spotify on bir euro, sorumluluk sigortam dokuz euro, kardeşime yirmi beş euro gönderiyorum. Banka ücretlerim, yani ki banka hesabımın işte aylık ücretleri on üç euro galiba. Çekiliş için on iki euro ödüyorum. Bu çekilişte işte bankanın şey çekilişi, oradan böyle bilet alıyorsunuz. Bilete işte bazen ben de genelde iki elli çıkıyor ama yüz bin euroya kadar para çıkabiliyor. Piyango gibi bir şey ama şimdiye kadar işte çok fazla bir şey çıkmadı. Toplu taşımaya elli sekiz euro ödüyorum ve spor salonu maalesef ki bu ay birazcık pahalı olan şey. Normalde iki haftalık yirmi dört euro ödüyorum ben spor salonuna. İşte onlar da tabii akıllılar, böyle haftalık yaptıkları için haftalık on iki euro, senede biraz daha fazla para ödemiş oluyorsunuz. Çünkü aylık çekmiyorlar. Ve bu ayda öyle denk geliyor ki Temmuz'un birinde, ortasında ve otuzunda çekecekler galiba. Yani üç kere ödemiş olacağım bu ay. yirmi dört euroyu da üçe çarptığımız zaman, pardon üçe çarpacağız. yetmiş iki euro yapıyor. O yüzden bu ay kırk sekiz euro yerine yetmiş iki euro ödemem gerekiyor. Birazcık e, sinir bozucu bence. Yani spor salonlarının böyle yapması. Çoğu öyle yapıyor artık. Ama yapacak bir şey de yok maalesef ki. Gidiyorum. Allah'tan kullanıyorum spor salonunu. Yani boşuna ödediğim bir para değil. E, kurslarına gidiyorum ama yine de tabii ki can acıtıyor böyle aylarda. Toplamda sabit giderlerim bu ay bin altmış sekiz euro. Şu bin euronun altında olsam çok sevinirdim ama artık mümkünatı yok. Yani spor salonunu iptal etsem bile normalde kırk sekiz euro ödüyorum. O zaman galiba dokuz yüz doksan dokuz euro falan oluyor ama yani o da bin euroya denk geliyor. Gerçekten evi biriyle paylaşmam lazım ki bu kira yarılansın ve ben bin euronun altına düşebileyim. Bazen gerçekten evlenmediğim sürece baba evine geri mi dönsem diyorum. Çünkü gerçekten her ay bir boş sekiz yüz euro falan ödüyorum. En azından bir kısmını mesela aileme verebilirim. Daha mantıklı geliyor. Ama diğer taraftan da spor salonum burada. Oraya gitsem spor, bu spor salonum orada yok. Ve tabii ki yine aile evinde yaşamak da zorlayıcı bir şey. O yüzden şimdilik böyle devam diyorum.
Diğer sabit giderlere bu ay hiçbir şey koymayacağım. Bildiğim kadarıyla hiçbir şey kesilmiyor. Bu potada zaten sadece yirmi euro gibi bir şey kaldı ama dediğim gibi Haziran ayında ve Temmuz ayında galiba ödemem gereken bir şey yok. O yüzden böyle bırakacağım çünkü diğer kategorilerde daha çok ihtiyacım var paraya. iki bin iki yüz otuz beş euro bütçemden böylelikle sabit giderleri düşünce geriye bin yüz altmış yedi euro para kalıyor. Gelelim haftalık bütçelere. Temmuz ayı maalesef ki bir de uzun bir ay. Yani baktığımız zaman size şurada diğer defterimde şöyle göstermeye çalışayım. beş hafta olarak bile belirleyebiliriz. Çünkü ilk hafta neredeyse tam bir hafta, sonra işte tam üç hafta var ve sonunda da dört gün otuz bir çektiği için gerçekten bayağı yarım bir hafta daha var. O yüzden son haftayı ben biraz daha fazla bütçelemeyi düşündüm. beş hafta olarak da yapabilirdim. Ama bu ayki bütçem çok fazla olmadığı için böyle geçinmeye çalışacağım. Yani ilk üç haftaya yüz yirmişer euro yine bütçeleyeceğim. Dördüncü haftaya da otuz euro fazla verip yüz elli euro bütçeleyeceğim. Ki o sondaki dört günü de dengeleyeyim. Umarım ki planladığım gibi gider. Yani toplamda burada üç, normalde dört yüz seksen euro planlıyordum. Bu ay beş yüz on euro planlayacağım. Yani geri kalan altı yüz elli yedi euroyu da kısa vadeli birikimlerimize dahil edeceğiz. Ve buradaki büyük eksilerle siz de takdir edersiniz ki çok kolay bir bütçe olmayacak benim için bu ay. Ama birikimimden de ödün vermek istemedim yine. Çünkü zaten bu, bu sene birikimimi istediğimden beş yüz euro daha az yapabildim. Yine böyle durumlardan dolayı tekrardan yapmak istemiyorum. Böyle geçinmeye çalışacağım. Bakalım. Yaşamdan başlayalım. Yaşama çok fazla dahil etmeyeceğim. elli euro koyacağım. Onu da mecbur olduğum için koyacağım. Çünkü bir tane fatura geldi bile, kan aldırmıştım ama onu, siz, onun faturası geldi. Onu artık size harcamalarımda tekrardan söylerim. Ama toplamda yaşamda seksen euro bütçemiz var Temmuz ayı için. Lükste yetmiş euromuz vardı. Dediğim gibi aslında sadece planlı kuaföre gideceğim ama otuz euro eklemek istiyorum. Çünkü arkadaşımın, en yakın arkadaşımın kuzeni nişanlanıyor ve beni de davet ettiler <laughs> maalesef ki. Maalesef ki diyorum çünkü ben hem böyle kalabalık ortamları sevmiyorum. Yani böyle insanın çok olduğu, çoğu insanı tanımadığım ortamlara girmeyi sevmiyorum. Biraz çekiniyorum. Ve ben biliyorum tabii ki yani toplumumuz gereği böyle büyük düğünler yapıyoruz. Almanya'da olmamıza rağmen beş yüz bin kişiyle düğün yapılıyor burada da aynı şekilde. Eskiden normal karşılıyordum ama artık çok saçma geliyor beraber oturup bir şey içmediğim insanların nişanına, düğününe gitmek. Çünkü yani onlar benim için ne ifade ediyor ki? Yani günlük hayatımda yoklar. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz ama belirtirseniz çok sevinirim. Sizin fikirleriniz nasıl? Ama işte burada çok saçma buluyorum. Şimdi ben o düğün için e, ayakkabıya ihtiyacım var. Çünkü gerçekten bayağıdır böyle bir şeye gitmediğim için uygun ayakkabım yok. O yüzden ayakkabı sipariş verdim. Onlardan birini mecbur alacağım. O yüzden otuz euro daha dahil etmek istiyorum ki e, birazcık onu karşılayabileyim. Yani toplamda yüz euro olacak burada. Ama dediğim gibi yani hem de bir, bir de biraz da sevdiklerimde de bunu düşüneceğiz. Takı takmam gerekiyor. Yani daha küçük ama tanıdığın insanlarla olan düğünleri ben daha mantıklı buluyorum açıkçası. Ama işte arkadaşım kuzeni öyle düşünmemiş ve birçok kişi daha böyle büyük düğünleri ve büyük organizasyonları sevdiği için işte toplum olarak da buna destek veriyoruz diyelim.
Ben bu arada burada bu şey yaptığımız, bütçelediğimiz miktarı düşmeyi unutmuşum. Sevdiklerime gelmeden diğer kategorilere gelelim. Eğitimde hiç koymayacağım. Kitap alırsam da artık yirmi euroluk almaya çalışacağım veya hiç almayacağım bu ay. Çünkü okumadığım kitaplar var zaten. Tatilde de bir şey planlamadım. Umarım ki Temmuz ayında yine spontane bir şey gelişmez. Hiç kimse buraya oraya gidelim demez. O yüzden sadece üç yüz doksan üç euro koyacağım ki tatili sıfırlamış olalım. Sevdiklerimde otuz iki euro eksi vardı. Orada da yüz seksen dört euro yani kalan bütçemizi dahil edeceğim. Yani bu ayın bütçesi yüz elli iki euro. Orada da işte ben davet edildiğim için ailemi de tanıyorlar ama ailemle, ailemi muhtemelen düğüne davet edecekler. Nişan biraz daha az bir kitleyle olduğu için nişana sadece ben davetliyim arkadaşımdan dolayı. Orada da e, takıyı yani ben takacağım artık. Orada da ne takacağımı tam bilmiyorum. Eğer Almanya'daysanız belki fikir verebilirsiniz. elli euro ya da yüz euro olabilir. Yani arası olmaz zaten. Orada da işte kararsız kaldım. Çünkü en yakın arkadaşım. Gerçi siz bu videoyu gördüğünüzde zaten nişan geçmiş olacak. Ama olsun, siz yine de fikrinizi belirtin. Yani ne yapmalıydım diye. Sonra ben zaten bütçe güncellemelerimi yaptığım zaman size ne kadar taktığımı göreceksiniz. Ben de kararsızım daha. Çünkü en yakın arkadaşımın kuzeni. O yüzden yüz euro mu taksam diyorum. Diğer taraftan ama e, nişan olduğu için, yani düğün değil, bunun düğünü var daha. Bir de işte kuzeniyle çok fazla haşır neşir olmadığım için elli euro mu taksam acaba diyorum. Öyle kararsız kaldım. İkisini de yanıma alacağım. Artık düğünde karar vereceğim milletin takışına göre. Hani normalde burada bir düğüne gittiğiniz zaman çok yakınsanız altın takabil takıyorsunuz. Daha doğrusu ben en son dört sene önce falan gittim ama o zamana kadar öyleydi. İşte iyi tanıdığı, tanıdık, yani tanıdıksa, komşunuzsa, aranız iyiyse, selamlaşıyorsanız falan filan elli euro takıyorsunuz. Çok uzaktan tanıdık olan insanlar da kapalı zarf koyuyor. İşte kapalı zarfın içine de artık gönlünden ne geçerse ama elli euro altında koyuyor. Yani elli euro anons edilen bir miktar. Gerçi artık anons ediliyor mu düğünlerde onu da bilmiyorum ama işte göreceğiz. Öyle çok kararsız kaldım. elli mi yüz mü? yüz biraz fazla gibime geliyor. Ama işte cimri gibi de durmak istemiyorum. O yüzden çok aradayım. Bir de bunun düğünü var dediğim gibi. Düğüne de takı takılacak. Bir de kına ve düğün için ayrıca kıyafet almam gerekiyor. Yani böyle şeyleri de, organizasyonları da sevmediğim için beni gerçekten çok geriyor böyle şeyler. Bütçelememiz böyleydi. Hemen toplam elimizdeki paraya bakalım ama büyük ihtimalle zaten çoğunu bitiririz bu ay. Umarım ki eksiye düşmem. üç yüz elli iki euro bütçem var. Eksi üç yüz beş euro ile de aya girmiştik. Eksi altı yüz elli yedi euro, eksi üç yüz beş başlangıç miktarımız. Benim Temmuz planlamam böyleydi. Birazcık hızlı yapmaya çalıştım ki ışık, gün ışığı kaybolmasın. Nakit para çekmediğim için maalesef ki bugün zarflara para koyamayacağız ama belki bir dahaki güncellemeye kalan paraları koyarız. Elimde şu anda yüz yetmiş euro para var. Bunu da cüzdanıma koyacağım. Dediğim gibi zaten takı için kullanırım. Bir de yüzük çekerim. Artık nişan yerinde karar veririm.
Yani ilk haftanın nakiti hazır. Onu buradan kesinlikle harcayabilirim. O sorun değil. Öbür haftalar için de dediğim gibi nakit çekerim ya da e, bir süre kartla ödeyebilirim. O da sorun değil. Umarım ki severek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Fikirlerinizi mutlaka belirtin. Hem siz öyle büyük düğün, nişan yapıyor musunuz veya istiyor musunuz veya hala daha güzel buluyor musunuz, mantıklı buluyor musunuz? Bunları gerçekten merak ediyorum. Benim fikrimi duydunuz ve umarım ki bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.